Sağlık hizmetlerine dair verileri heyetinizle paylaşmak istiyorum. Sağlık çalışanı sayımız bir buçuk milyona yaklaştı. Halihazırda yüz dokuz bin iki yüz elli uzman hekimimiz, elli üç bin yedi yüz kırk yedi asistan hekimimiz, elli sekiz bin altı yüz kırk altı pratisyen hekimimiz, kırk sekiz bin sekiz yüz otuz altı diş hekimimiz, üç yüz yirmi altı bin dört yüz seksen altı hemşire ve ebemiz ile sekiz yüz elli bir bin yüz yetmiş dört diğer sağlık çalışanlarımızla vatandaşlarımıza sağlık hizmeti vermekteyiz. iki bin iki yılından bu yana toplam nüfusumuz yaklaşık yüzde yirmi beş artarken sağlık hizmeti sunan personel sayımızı yüzde iki yüz seksen üç, hekim sayımızı yaklaşık yüzde yüz kırk bir, hemşire ve ebe sayımızı yüzde yüz seksen yedi arttırdık. Böyle bir artışın dünyada başka bir örneği yok. Bakın, sadece bu sene kamuya on bin uzman hekim olmak üzere yetmiş dört binden fazla personel aldık. Bu insan kaynağını da adil, dengeli bir şekilde dağıtıyoruz. iki bin iki yılında uzman hekime düşen nüfus açısından en yüksek ve en düşük bölge arasında yedi kat fark, fark varken günümüzde bu fark azalarak iki buçuk kata indi.